Saksonya Prensi'nin ölmesi.
Evet.
Abi ben yani hangi komedi işinde ve öyle ölmesi. Yani ne münasebet abi, bunu yapmazsın yani.
Dönem o. Yani aslında buradan yediğimiz dayağı da anlıyorum. Çünkü çok bağ kurmasını sağladık seyircinin. Bunu bilerek yaptık.
Evet, en sevdiğim, hayır yani çok başarılı zaten.
Bir tek temiz olan insan oydu. Hı hı, evet.
Yani çok başarılı. Bu riske etmezsin yani.
Evet. Sen hani onu biliyorsun bu şeyi yapmayı. En iyi insan oydu, en hak etmeyen insan oydu ve onun ölmesi gerekiyordu. Çünkü bu böyle bir dünya. Yani biz babayı da öldürdüğümüzde Hüseyin abi birinci sezonun birinci bölümünde babam öldü benim.
Hı hı.
Kimse babası gitti ya demedi. Çünkü bir bağ kurmadı insanlar onunla.
Evet.
Kötü olduğunu düşündüler onun. Kötü ölüyorsa iyi de ölecek. Yani dünyanın kuralı buysa bu dizinin de kuralı bu olacak.
Çok enteresan. Gerçekten çok dayak yediniz mi bununla ilgili?
Tabii tabii. Ne anamız kaldı ne avradımız. Sevindik tabii. Yani insanların karakteri sevmesi, ne mesajlar. Yani savcılıktan çıkmamam lazım yani. Nottumun çocuğu ne istedim Filip'ten yazmış. Koca adam böyle bakkal yanında karısıyla fotoğraf var. Ne istedim Filip'ten yazıyor bana. Lan ne isteyeceğim ben Filip'ten? Filip'i yazan biziz zaten. Bu bir dizi.